Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Sizinle Kırşehir Çiçekdağı Demirli Köyü internet evini gezelim, ziyaret edelim. Size bugün orayı gezdireceğim. Gençlerin kendi imkanlarıyla yapmış olduğu internet evi var burada. Bakalım, bir ziyaret edelim. Gördüğünüz gibi tamamen gençlerin kendi çabalarıyla, kendi imkanlarıyla yapmış oldukları ev burası. Dışarıdan arka tarafı da göstereyim. Gençlerimiz gerçekten öyle güzel bir proje hazırlamış ki tam teşkilatlı bir proje. İleride üst kata 7 kat daha çıkılması için buraya kirişler koymuşlar. Bakın. Burayı pres yapmak için ağaçlar koymuşlar. Şu söğüdü de kimin kavaklığında çaldılarsa buraya getirmişler. Şurası yazın geldiğinizde mangal yakacağınız, semaver yakacağınız, közde kumpir yapacağınız yer. Şurası sigara içme alanı. Dediğim gibi her şey düşünülmüş. Şurada sigaranızı içiyorsunuz. Kışın burada dişiniz kilitlenir ama yazın iyi olur. Kıvır kıvır eser. Şurada da soğuktan dizinin bağ çezilenler kuyunun içine pısıyor. Yukarıdan yel yukarıdan esiyor. Burada rahat kalır. Size mekanımızın içini gezdireceğim. Kapımızı gördünüz. Özel ahşap olup Nijerya'dan gelmiştir bu kapı. Bunun özelliği içeriden dışarıyı gösterir fakat dışarıdan içeriği göstermez. Su rengi deriz biz buna. Su rengi mobilyacılar bunu iyi bilir. Kapıyı açalım, içeriye girelim. Normalde kapının şurada otomatik düğmesi var fakat soğuktan donduğu için şurada düğme faaliyet görmüyor. Ben elimle açacağım. Bu da mı yalan? Açıyorum. Yel de şimdi kapıyı götürür. Evet, kapımızı açtık. İçeriye bakıyoruz. İçeriği ziyaret edelim. Bu sobamız. Gördüğünüz gibi dekorasyonlarımızı seyredin. Bu eski dilde buna tahta somya denir. Biz bunu İngiltere'den getirdik. Yaklaşık 7500 dolara.
Bu sehpamız altı gümüş kaplama olup üstü teneke sacdır. Sobamız tam anlamıyla tarihi bir değerdir. Bu da herhalde Hindistan'dan geldiydi. Şurada yazar. Görebiliyor musunuz bak? Parmağıma bakın. Made in Hindistan diyor. Hindistan'dan gelmiş. Buraya köyde ne kadar halı varsa ellerine almışlar. Buraya mıhına çakmışlar, doldurmuşlar. Tavandaki dekorasyonu seyredin, işçiliği seyredin. Yavrum bizim uşak ustaymış da bizim haberimiz yokmuş. Sobanın teli görüyorsunuz. Yalnız şu halı bizim halıya benziyor. Balkondaydı herhalde uşak çalmış. Buraya sermiş. Anam duymasın, beni de yer, uşağı da yer. Şura gençlerimizin erzak deposu. Bakalım ne var? 3 tane bardak var. Çay var. Şunun içinde çay var bak. Çay da Rize çayıymış Allah'ım. Çayımız. Şunun içinde de çikolata doluysa yerik diyeceğim de yalamışlar, ne çikolatası, 1 gram bir şey yok. Şunun içinde şekerimiz var Allah'ım. Bunu da göstereyim. Bu da şeker. Şeker de bildiğin kaya olmuş. Bunları kapatalım. Sıçan girip de alanı kemirmesin. Bıçağımız neyimiz var? Meyvene getirdiğimiz zaman Nescafe'miz mevcut. Üçü bir arada köpüklü. Biz burada öyle sade içmiyoruz. Köpüklü olacak. Bunu yerine koyalım. Ha, bura bizim internet damımız. Şura dinlenme yeri. Şuraya uzanıyorsunuz. Hani tatile gittiğinizde şezlonga uzanıyorsunuz ya. Bu da tahtalı. Biz burada buna tahtalı diyor. Deniz kenarında şezlong derler. Kaskımıza takalım. Evet, internet damımız bu. Vaziyet bu. Gençler perişan. Telefonu şuraya koyacağım. Durumu anlatacağım. Gençlerimiz perişan. Buraya geliyorlar. İnternete girmeye çalışıyorlar. Üşüdüklerinde sobayı yakıyorlar. Köyde internet çekmediğinden dolayı interneti bırakın, akıllı telefonların çoğu hat bile çekmiyor. Gelip burada internete giriyorlar, sohbet ediyorlar, arkadaşlarıyla görüşüyorlar.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Yavrum, direk mi dikiyorsunuz? Tel mi çekiyorsunuz? Vaziyeti gördünüz. Şu uşaklara bir yardımcı olun. Uşaklar perişan. Buraya geliyorlar. Ötüyorum biri şurada sızmış kalmış. Sabahla geldim. Kazmayla söktüm. Dişi kilitlenmiş. Çok koltuğa yapışmış. Doğmuş, güvermiş, aldım götürdüm. Sobanın yanında 3 saat tuttum da cana geldi. Köyde bazı yerlerde ufak tefek internet çekiyor. Kimisi damda çekiyor, dama çıkıyor. Kimisi balkonda çekiyor, balkonda dinleniyor. Kimi camı kenarında çekiyor, orada dinleniyor. İnternet çekmesinin yüzünden şu anda Numune Hastanesi'nde 20 kişi köyümüzden yoğun bakımda yatıyor. Kimi boynunun üstüne düştü çatıdan, boynu kırıldı. Kiminin kırkayası kırıldı. Kimi hotu çıktı. Giderek nüfus kaybediyor. Köyümüz 12 bin nüfustan 35 kişiye düştü. 35'in 30'u zaten 70 yaşında bastondan yeriyor. Geriye kalan da gençler. Onlar da kaçmak üzere. Şu işe bir el atın, yardımcı olun. Uşak perişan, uşak burada donuyor, aç susuz, buralarda oturuyor. Bilirsiniz ben ozanım, şiir yazarım. Ozan da bu konuyu şiiriyle anlatır. Bir de şiir dedim bu internetsizliğe. Bakalım ne demişim, dinleyin bakalım. Yetkililer köyüme gelip de görün. İnternet sorununa bir çözüm bulun. Gençlerimiz perişan, yardımcı olun. Benim köyüm internetsiz kalmasın. Herkes rahatlıkla Facebook'a girsin, beğeni, yorum yapıp video izlesin. WhatsApp ile görüntülü konuşsun. Benim köyüm internetsiz kalmasın. Bazen olur şebeke birkaç gün gelmez. Ziyaret eden eline telefon almaz. Ne olur bir el atın, bu böyle olmaz. Benim köyüm internetsiz kalmasın. Ne yazık köyüme genç gelmez oldu. Toru topu 10-15 ihtiyar kaldı. Bizi içten içe bir gayrı aldı. Benim köyüm internetsiz kalmasın. Mikail Yılmaz'ın sizden ricası, bu sorunun bulunsun bir çaresi. Yardım eden alır hayır duası, benim köyüm internetsiz kalmasın.
Uzun lafın kısası, internet problemimiz var. Yardımcı olursanız seviniriz. İyi seyirler. Kulağım dondu benim. Eve gideceğim. Soba yanıyor. Bir kazan pilav yiyeyim de kendime geleyim. Allah'a emanet olun.